Vardı. Yasakları şey yaptık ve buralar her yer doluydu tekne. Selin Sadan ben, buranın işletmecisi Abidin Sadan'ın kızıyım. Biz burada 35 yıllık bir işletmeyiz. Burası yat limanı planı olan, imarda onaylı, bakanlıklarca onaylı bir alan. Ama bu alanın 1/3'ü belediyeye ait, 2/3'ü hazineye ait. Biz 2 dönemdir, hatta 3 dönemdir belediyeyle uzlaşmaya çalışıyoruz. Hazineyle ilgili bir sıkıntımız yok ancak yerin çok herhalde kıymetli olmasından dolayı bizimle bir türlü uzlaşılmıyor ve bize son gelen dönemden beri bir senedir sürekli buradan çıkın diye tahliye talepleri geliyor. Son 6 aydır bu kaymakamlıkla yapılmaya çalışıyor. Çünkü belediyenin böyle bir yetkisi yokmuş. Bizi buradan zorla çıkarmaya çalışıyorlar. Hazine arazisi zaten bizim kullanımımızda ve hiçbir sıkıntı yok. Ben anlamıyorum nedir bu uzlaşmaz tavrı, anlamıyorum Ayvalık Belediyesi'nin. Buradan yüzlerce insan ekmek yiyor. Büyük insanlara muhtemelen düşünülüyor. Büyük sermayeler, onlara göre muhtemelen ihaleler açılacak. Buradan bir insanın girme ihtimali bile olmayan ihaleler açılacak. Ama biz de burada kalmak istiyoruz. Bizim burada haklarımız var. 30 yıllık emeğimiz var. Bir sermaye gömüldü. Bir hayalimiz var. Biz de bunu gerçekleştirmeye çalıştık. Ancak bizim zaten sıkıntımız kira sözleşmesinden değil. Kira sözleşmemiz geçerli olduğu dönemlerde bile bize belediye hep engel koymaya çalıştı. Belediyenin parselleri şu an yeşil alandır imar durumunda. 1/1000'liklerden çıkartmıyorlar ama. Bizi buradan çıkarmak için burayı meclis kararıyla tüfekçi döneminde belediyeyi burası yeşil alan ilan etti, çıkın dedi. Biz bunu mahkemeyle bozdurduk ama onlar planlarını değiştirmediler. Biz ortakla gittiğimizde yatırımcıyla biz burayı yapmak istiyoruz dediğimizde ortağı orası yeşil alan, siz nasıl, nereye, neye güvenerek buraya yatırım yapmayı düşünüyorsunuz dediler. Yani yerel insan yapmasın ama biz büyük sermayelere buraları verelim. Temiz para geçsin, uğraşmayalım. Yani hoş şeyler değil. Bizim burada ömrümüz geçti. Benim babam kalp hastası. Dedem burada zaten burayı kurduklarında kurulan borçlardan bütün aile servetimiz buraya gömüldü. 56 yaşında vefat etti. Yani şu an çok zor durumdayız. Babam rahatsız zaten, burada değil. Sabahtan beri tansiyonu çıktı. Buraya insanlar ömrünü vermiş. Ama bu şekilde bir zorlamayla çıkın diyorlar.
Çektirmiyorlar. Tam basın
Özel eşyalarınızı alın hemen. Alın özel eşyalarınızı boşaltalım hemen.
Tebliğ edildi, söylendi.
Dün.
Ömer.
Saat 4'te dün kaymakamlıktan arandık.
Yo.
Evet.
Kesinlikle. Daha Elif Hanım burada.
Dün saat 4'te
Bu daha önceden.
Dün saat 4'te arandık.
söyledi.
Evet.
Tahliye gününün saatinin her şeyi size daha önceden bildirildi.
Evet, dün saat 4'te akşamüstü söylediler.
Dün saat 4'te.
Önceden de belliydi zaten.
Biz de akşamdan sabah.
Evet. Yarın denizden geliyoruz buraya.
Sizi dışarı çıkartacağız.
Çalışmaya devam. Çünkü hazine yeri bizim.
Sizi valla hazineye nereden giriyorsanız girin. Ama bu alandan giremezsiniz.
Denizden? Tamam, denizden geliyoruz.
Bizi ilgilendirmiyor.
Tamam.
Hazineyle problemi bizde değil.
Tamam. Eyvallah.
Hazine probleminizi çözsün. Bu bizi ilgilendirmiyor.
Çekiyoruz burada. Niye boş konuşuyorsun? Ben burada çalışıyorum.
Evet.
Biz aşağı taşınacağız, buraya geri geliyoruz.
Hadi arkadaşlar, iş olmayanlar. Hadi boşaltın burayı.
Aşağı gidiyoruz.
Hadi böyle herkes gitsin yerine, hadi gitsin.
Tasarruflu olan.
Ben anlatamıyorum herhalde.
Mülkümüzle ilgili kararımız kendi mülkümüzle ilgili.
Evet, ben buraya bakın belediye adına teslim almaya geldim.
Ama hazineden sonrasında hazine.
İstediğim talebim bu. Başka bir şey istemiyorum. Onun için de siz alanı terk edin. Sayın bize teslim almak. Sayın işlemi.
AYVALIK Belediyesi'ne ait yaklaşık 17 dönüm olan bu alan 1.9.2015 yılında ilgili kişilere kiraya verilmiş. İhalesiz bir şekilde kiraya verilmiş 30 yıllığına. Kira süresinin sona erdiği tarih olan 2015 yılında üzerinde büyük bir tesis bulunan bu AYVALIK Belediyesi'nin bu en değerli mülkünün kiracının ödediği yıllık kira bedeli sadece ve sadece 315 liradır. Deniz kenarında 17 dönüm bir yer. Kira süresinin dolmasından önce, kira süresinin dolduğu tarihten sonra akdin yenilenmeyeceği ve tahliyesinin istendiğini bildirdik biz belediye olarak bunu. Ancak bu dönemde tahliye yapılmamıştır. Kira müddetinden sonra, sona ermesinden sonra kiracının sıfatı sona eren ve işgalci duruma düşen bu işletme anılan kişiler bugüne kadar kullandığı belediyenin mülkü olan bu taşınmaz için bir kuruş kira ya da icri misil bedeli belediyemize yatırmamışlardır. Biz kira müddeti dolduktan sonra bugüne kadar olan 2020 yılına kadar o güne kadar olan icri misilleri 1.100.000 lira ayrıyeten icri misil olarak bu şahıslara çıkarılmış. Fakat bunlar da bu bedelin kuruşunu yatırmamışlardır. Biz göreve geldiğimiz Nisan 2019 tarihinden itibaren gerek ödenmeyen icri misillerin tahsili için ve gerekse işgalin sonlandırılması için hukuki girişimler sürdürülmüş. İşgalcinin aleyhimize açtığı tüm davalar reddedilmiş. AYVALIK Belediyesi'nin haklılığı ve tahliye için gerekli kararlar kesinleşmiş. Bu hukuki kararlara dayanarak en son 21.7.2020 günü en büyük mülki amir olan Kaymakamlık kanalı ile işgaliye sona erdirilmiştir. Tam 35 yıl belediyenin mülkü olan bu taşınmazda en son yıllık 315 lira, aylık 26 lira 25 kuruşa tekabül eden kira koca bir tersane ve çekek yeri işletilmiştir. Üstelik son 5 yıldır bir kuruş daha ödenmemektedir. Halen 1100, az önce de belirttiğim gibi 1.100.000 lira civarında da belediyemizin bu şahıslardan alacağı olmuştur. Yapılan işlem AYVALIK Belediyesi olarak aslen AYVALIK halkının malı olan bu yere sahip çıkmak, AYVALIK halkının haklarına sahip çıkılmıştır belediyemiz tarafından. Biz orada herhangi bir mağduriyet yaratmamak için Netice itibariyle burası bu şahıslara kiraya verilmiş, 35 yıldır yapması gereken tesisi yapmamışlar ve orada bir fiil işgalci durumdadır. Ayvalık'ın en güzel yerinden ticari anlamda bir gelir elde etmişlerdir. Fakat Ayvalık Belediyesi ve Ayvalık halkının bundan bir kuruş menfaati olmamıştır. Bizim amacımız burada kısa ve orta vade, uzun vadede düşüncelerimiz vardır. Ne yapacağız? Orayı Ayvalık Belediyesi olarak hiç kimseyi, içerideki personel dahil olmak üzere, orayla ilişkili olan, çalışan emekçiler var. İşte marangozu, kaynakçısı, hepsininle birebir görüşerek onları da mağdur etmek derdinde değiliz. Biz kısa vadede orayı aynı şekilde düzen bozulmadan işleteceğiz. Belediye olarak işleteceğiz ve gelirini belediye olarak bizler alacağız. Şu an için oranın gerekli projesi, yat çekek yeri ve marina olarak projesini hazırlıyoruz. Gerekli izinleri aldıktan sonra orada bir Ayvalık'a yakışır bir şekilde bir yatırım öngörüyoruz.
Peki karşı taraf şöyle bir iddiası var. Buranın büyük sermayeye geçme durumundan bahsediyor. Böyle bir şey düşünüyor musunuz?
Şimdi büyük sermaye nedir? Bir sefer onu önce net bir ortaya koyalım. Burası Ayvalık Belediyesi'nin mülkü. Bizler sonuçta bu belediyeyi yönetirken bir meclisimiz var, encümenimiz var, bir irademiz var. Bizler arkadaşlarımızla meclisimizde görüşeceğiz. Buraya yapılacak yatırımın niteliğini, miktarını ortaya proje niteliğinde çıktıktan sonra biz ondan sonra nasıl bunun yatırım haline dönüşeceğini karar vereceğiz. Olay budur. Yani içeridekileri bizim mağdur etme durumumuz yok. İçeride tekneler var. Birebir yapım, tamirat aşamasında olan tekneler var, bakımı yapılan. Hepsini de birebir çağıracağız, oturacağız, bir mutabakat imzalayacağız. Oradaki çalışanlarla oradaki sistemi işletir hale getireceğiz. Kısacası Ayvalık halkının hakkı olan yeri biz Ayvalık Belediyesi'ne 35 yıl sonra aldık. Mevzu bu.